Rüstem Amca ve Şifa Defteri'nin hikayesi. Osmanlı döneminde modern tıbbın henüz yaygın olmadığı yıllarda insanların en büyük umudu şifacılardı. Onlar Anadolu'nun dört bir yanından topladıkları bitkileri, kökleri ve özleri bir araya getirerek öyle özel formüller hazırlardı ki bugünden bakıldığında modern tıbbın bile zorlandığı birçok rahatsızlığa o zamanlarda çare bulabildikleri anlatılırdı. Rivayet edilir ki Selanik'te yaşamış Rüstem Amca Osmanlı'nın son büyük şifacılarından biriydi. Elinde taşıdığı şifa defteri sadece bitkisel reçeteler değil, aynı zamanda doğanın gizli sırlarını ve yüzyılların bilgisini barındırıyordu. Onun adı köy kahvelerinde, evlerde dilden dile aktarılır, şifacı Rüstem Amca sağlığın ve doğallığın sembolü haline gelirdi. Bugün biz bu köklü mirastan ilham alıyor, Rüstem Amca Bitkisel markasıyla şifacılık geleneğini modern çağa taşıyoruz. Amacımız modern yaşamın getirdiği stres, yorgunluk, hastalıklar ve enfeksiyonlara karşı doğanın binlerce yıllık bilgisini en saf haliyle sizlere ve çocuklarınıza ulaştırmak. Her bir ürünümüzde katkısız, %100 doğal ve güvenilir içerikler kullanıyoruz. Çünkü biliyoruz ki en büyük miras sağlıklı bir gelecek bırakmaktır. Rüstem Amca Bitkisel, Osmanlı'nın efsanevi şifa geleneğini bugünün dünyasında yaşatıyor ve taşıyor.